Aa, aa. Maşallah dağlara taşlara bakıyorum mesaide değilsin abi.
Aşk olsun Suzan.
Ne o? Yoksa dürbünün mü bozuldu?
Yo, bozuk falan değil. Yalnızca bakmıyorum o kadar.
Niye bakmıyorsun? Yoksa birine mi yakalandın?
Aa, nereden çıkardın canım? Kimseye yakalanmadım.
Yalan söylediğin gözlerinden belli Avni. Puh, Allah canını almasın emi. Gene kim bilir bizi kime rezil ettin? Avni.
Suzan, aa, günaydın. Sen daha işe gitmedin mi?
Günaydın. Bugün işe geç gideceğim.
Niye?
Yarın anneler günü de ondan. Çarşıya gidip anneme güzel bir hediye bakacağız.
Aa, kim kim?
Betüş de ben değil herhalde Avni. Senle ikimiz.
Ben daha hayatta gitmem kaynanama hediye almak için.
O niyeymiş o?
Hayatımda bir kere bile bana gülmeyen kadının değil hediye, böyle çiçek sapı almam ben.
Allah senin boyunu devirmesin emi. Sen adam oldun da mı kadın senin yüzüne gülmedi ha? Kadının perilere bakan bir damadı var. Neyine gülsün senin be?
Ne olursa olsun kaynanam hediye almayacağım işte.
Alacaksın Avni. kırk yılın başı bir kadının gönlünü yapacaksın. Benim hatırım için. Vallahi yoksa çeker giderim.
Aa, üstüme iyilik sağlık.
İşte o kadar Avni. Hadi şimdi zıkkımlan, sonra çarşıya gideceğiz. Anacığıma en pahalısından bir bilezik bakacağız.
Aa, hadi hediyeyi anladım. Bir de bilezik mi alacağız?
Tabii. Sen o gudubet halanı her bir şey alırken iyi de sıra benim anacığıma gelince mi paralarına kıyamıyorsun?
Bir dakika Suzan, benim bildiğim anneler gününde geleneksel olarak çiçek falan alınır. Yani bilezik nereden takıyoruz? Nikah mı var?
Saçmalama Avni. Bilezik dediysen bilezik alınacak. Anacığıma az bile.
Çok güzel oldu Betüş.
Eda, babamın Perihan teyzeye bir anneler günü hediyesi hazırlaması ne güzel bir fikir değil mi? Ay, Perihan teyze buna çok sevinecek.
Bence de.
Aa, anneler günü demişken biz anneme ne hediye vereceğiz?
Ben diyorum ki şu yeni çıkan kürelerden alsak, hani şato dizaynı, eskisinin on katı.
Evet, annemin çok hoşuna gider bu çok iyi fikir. E, yarın akşam nasıl olsa onu ziyarete gideceğiz değil mi?
Evet ama Yavuz gelir mi bilmiyorum.
Niye? Hala küsler mi?
Evet.
Canım, bu çok özel bir gün. Herhalde bu defalık Yavuz seni kırmaz değil mi? Onu ikna edersin.
Bakalım artık.
Ay kimler gelmiş? Hoş geldin küçük anne.
<laughs> Hoş bulduk.
Ay kusura bakma Betüş, biraz geç kaldım.
Önemli değil hayatım. Ben sabah erkenden geldim. Anneler günü siparişlerimizin hepsini hazırladım.
Ay ne güzel olmuş.
Kız sorsanıza bana ne bu neşe diye.
Vallahi dilimin ucundaydı. Şimdi soracaktım Suzancığım. Sende bir haller var böyle, çok da şıksın. Ne bu neşe?
Kızlar, Avni'yi ikna ettim. Anneme böyle aha atmalı gibi taşlar olan bir bilezik aldık.
Ay nerede, çok merak ettim.
Çarşıdan dönerken Avni eve götürdü. Tabii o kadar para verince içine oturdu zar. Karşısında oturup içecekmiş. Oo, sefam olsun.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.